Sevgili Şehrin Sesi izleyicileri, şimdi de Kahramanmaraş'ta ELBİSTAN Tarım, Hayvancılık ve Arıcılık Federasyonu'nun konuğu oluyoruz. Yanımızda da ilçe başkanı Sayın Giyas Şahin yer almakta. Giyas Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle Kadimşehir Elbistan'ımıza hoş geldiniz. Elbistan, Avşin, Göksun, Nurhak, Ekinözü ilçe başkanıyım federasyonumuzun, TAHAP'ın. Federasyonumuzun amacı tarım, hayvancılık ve arıcılık alanında üyelerimize ucuz gübre, şeker ve yem temini sağlamak ve buna yönelik faaliyetlerimiz olacak. Üyeler arasında koordinasyonu sağlayacağız. Gerekli destekleri de onursal başkanımız Metin Yavuz sağlıyor. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıoğlu'na ayrıca teşekkür ediyorum. Türkiye genelindeki yaptıkları icraatlar takdire şayan.